Biz Cumhur İttifakı olarak erken seçim öngörmüyoruz. Seçim zamanında yapılacak.
Evet.
Onu rahatlıkla söyleyebilirim yani.
Peki ittifakla ilgili?
İttifakla ilgili Sayın Vekilim, e, Cumhurbaşkanı seçiminde ittifak oldu da tabii çok erken konuşuyoruz. Yerel seçimde ittifak tekrar olacak mı?
Tabii daha çok var ama yerel seçimlerde ittifak yaptık zaten biliyorsunuz.
Yani çok erken de
Ee, Allah'tan bir mani çıkmazsa o devam edecek tabii ki. Hem yerel seçimde hem de e, genel seçimlerde e, ittifakımız devam edecek. Ama bugünden o günü konuşmak şey değil yani.
mutlaka da yani acaba diyoruz yani.
E, bugün için erken.
Yerel ve genel seçimlerin birleştirilmesi söz konusu olur mu?
Sayın Başkan.
Henüz öyle bir şey yok.
Öyle bir şey tartışıldı mı peki?
Yok, öyle bir gündem olmadı yani.
Olmadı şu an.
Olmadı. Onun için e, zaten yerelle şeyin birleştirilmesi bir yıl önce yapılırsa problem yok. Diğer türlü anayasa değişikliği gerektirir. Seçimden bir yıl e, süresi içinde olursa anayasa değişikliği gerektirir. O bir yıldan önce yapılırsa olabilir ama öyle bir şey yok. Yani.
Peki efendim malum e, Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüzüncü yılı bu yıl. E, tabii bu anlamda da hem Polatlı için hem Türkiye Cumhuriyeti için oldukça önemli bir yıl. E, efendim siz de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın mesai arkadaşlarından biri olarak Sayın Erdoğan'ın Polat'taki törenlere katılımı söz konusu mu? Bununla ilgili bir istişare yapıldı mı?
İnanın benim bilgim yok o konuda. Ama yüzüncü yılda çeşitli şeylere katılacak ama Covid'in gelişmesi de bunu çok etkiliyor. Hastalığın gelişme seyri eğer artarsa durum farklılaşabilir. Buradaki yüzüncü yıl törenleri vesaireler de ona bağlı olarak değişkenlik arz eder. Bakalım onun zamanı geldiği zaman değerlendirirler ama katılmak ister genelde Sayın Cumhurbaşkanı bu tür şeylere.
Teşekkür ederim.